Merhaba Burhan Bey. <laughs>
Merhaba.
Bütün bu test sonuçları sizinmiş.
Ah, sonuçta çıktı Cizil. Ya ben bu kanım falan çekildi. Bu defa acayip zorlandım. MR'da da çok sıkıldım, bunaldım. Ama diyecek. Ne diye?
Vallahi bir doktorun bakması lazım.
Aman boş ver şimdi doktor. İşim gücüm var benim. Sen test sonuçlarını bana söyle ha hacı, ha gülüm.
Burhan Bey, bir doktorla konuşsanız daha doğru olur.
Aman bebişim, yani devamlı müşteriyim ben, sürekli gidip geliyorum, anlasana. Sen şimdi bu test sonuçlarını doğru olarak söyle, normalse yarın öbür gün senin de bir işin olur, ben de onu hallederim.
<laughs> Aslında benim de senden bir ricam var ama söylemeye utanıyorum. Neyse, test sonuçlarına bir bakalım. Evet, yani her şey normal aralıklarda görünüyor.
Ah, işte bunu bekliyordum. Her şey çok normal. Benim DNA'larım zaten süperdir. Kusursuzdur benim DNA'larım. Biyolojik baba olacağım. <laughs>
Enteresan olan sizin kan hücreleriniz herkesin gibi yuvarlak değil, elips şeklindeymiş.
Elips mi? Yıkıldım ya. Ne olacak şimdi, ölecek miyim?
Yok canım yok. Bu başka bir şekil canım. Bildiğim kadarıyla bu sadece İskandinavlardaki bir özellik.
Vay anasını.
Ailede var mı?
Oh, çok heyecanlandım. Hemen tarıyorum zihnimi. Ah, bir çakır gözlü nene vardı. Yan komşu köyden gelmişti gelin olarak bize. Acaba ondan mı bulaştı ya bize? İskandinav olmasın bizim nene. Vay anasını! Atalarım Viking boylarına mı denk geliyor, Tokat'a mı yerleşmiş acaba? Vay anasını ya! Çok sevindim ben buna. Vay anasını ya! Hemen tarih araştırmam lazım.
Benim ricam da hani sizi hep hastaneye getirip götüren bir hanım var ya.
He. He.
İskandinav mı? Siz.
Evet. Tıbbi bir gerçekle her şey böyle, dikkat ettiyseniz tıkır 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 açıklamaya kavuştu ya.
Ha, şimdi kan hücreleri elips olunca kan beyne daha mı geç gidiyormuş ya?
Hayır efendim. Beyaz tenim, küllü kumral saçlarım ve soğuk ve mesafeli yapım var ya, bunların hepsinin açıklaması meğerse buymuş ya. Dikkat ettiniz mi Kubilay Bey? Az önce espri yaptınız. Kaç halı olduğunu bilmiyorum ama dikkat ettiyseniz ben hiç sinirlenmedim. Soğuk ülke insanıyım ya. Hiç parlamıyorum. Ondan dolayı da sakinim yani. Genlerimde yok.
Burhan Bey, bu İskandinav kanı taşıdığınız kesin mi?
Bunu doktor söylüyor evladım. Doktorlar söylüyor bunu. Mesela ben seni kadın olarak görmüyorum. Niye? Çünkü bizim oralarda çok böyle senin gibi sarı sarı kızlar o kadar çok ki ondan dolayı etkilemiyor beni. Mesela burada hiç olmadığı için ondan dolayı seni bir halt zannediyorlar.
Sizin oralar derken?
Her şey işte ya, Stockholm, Kopenhagen, bizim oralar, bizim civarlar işte. Ah! Ölmeden önce şöyle bir memleketime gitsem. Ah ölmeden önce şu fiyortları bir görebilsem ya Rabbim. Ah.
Burhan Bey, ceketiniz.
Aa, gerek yok Fatoş Hanım. Çünkü benim bünye soğuk havalara göre tasarlanmış. Onun için ben hiç üşümüyorum. Aslı akşam seni biriyle tanıştıracağım. Teşekküre hiç gerek yok.
Kimi tanıştıracaksınız? Ay istemiyorum ben kimseyi lütfen.
Ay, yakışıklı bir doktor. Şık giyin, azıcık da kırıt. Ha, tamam mı? Çünkü kendisi İskandinav değil, onun için sarı saçlarını etkileyebilirsin. <laughs> Hadi görüşürüz.
Aman öf.
Yakışıklı doktor. Kulağa fena gelmiyor aslında, ha?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.